Evet, ilk önce bizi izleyen tüm vatandaşlarımıza sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün 1 Mayıs, maalesef buruk bir 1 Mayıs yaşıyoruz. Kutlamaları da aynı şekilde gerçekten cılız bir şekilde geçti. İlk önce İstanbul'da sivil toplum örgütleri başkanlarına ve yöneticilerine yapılan bugünkü Taksim Meydanı'na yürüyüşlerinden ve de orada sadece çok sade bir şekilde yapacak oldukları kutlamaya engel olunduğundan dolayı başta İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu en şiddetli şekilde kınadığımı özellikle altını çizmek istiyorum. Buradan tüm vatandaşlarımıza bu özellikle bu pandemi sürecinde koronavirüsten dolayı hasta olan ve de iyileşmekte olan veya şu anda hastanelerde bekleyen tüm vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Ve de bu sürecin en minimum şekilde, en zararsız bir şekilde tamamlanması dileğiyle bunu özellikle de canı gönülden dilediğimi ve de böyle bir umutla içerisinde olduğumu altını çizmek istiyorum. Buradan aslında bütün hepimiz işçiyiz. Bugün işveren de işçi, normal fabrikada çalışan da kardeşimiz de işçi. Çünkü hepimiz bir yerlerden emekle geliyoruz. Onun için tüm vatandaşlarımızın 1 Mayıs işveren işçilerimizin hepsinin gününü kutluyorum. Özellikle de haklarının çalışan tüm kardeşlerimizin haklarının adaletli bir şekilde onlara verilmesi yönünde elimizden gelen çabayı parlamentoda gereken her türlü desteği vereceğimizi de verdiğimizde altını çizmek istiyorum. Buradan tekrar 1 Mayıs'ı kutluyorum. Ancak şunu da özellikle altını çizmek istiyorum. Burada biraz önce anıt önünde, valilik önünde, Atatürk anıt önünde sivil toplum örgütlerimizin, şu anda da içinde bulunduğumuz KESK ve Eğitim Sen başkanlarımız da yanımızda. Onlarla birlikte gerekli açıklamaları yaptı. Bu açıklamaları yapan tüm şeker işinden tüm sivil toplum örgütlerimize bugünü en kısıtlı bir ortamda da olsa kutladıklarından dolayı onlara hepsine teşekkür ediyorum. Tüm işçilerimizin işçi bayramını 1 Mayıs tekrar kutluyorum. Sağlık ve mutluluk içerisinde yeni 1 Mayıs'ları diliyorum. Umarım bu süreç bir daha başımıza gelmez. Önümüzdeki yıl 2021 1 Mayıs'ında en dolu bir şekilde, en mutlu bir şekilde ve de sağlıklı bir şekilde 1 Mayıs'ı kutlamak dileğiyle tüm vatandaşlarımıza ve tüm işçi kardeşlerimize 1 Mayıs'ı tekrar kutluyorum. Hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum. Evet, ilk önce demek ki troller tarafından bu tip bir eğer bir linç kampanyasına veya bir yaylım ateşine tutulmamız demek ki görevimizi doğru bir şekilde yerine getiriyoruz. Biliyorsunuz bu işin başlangıcı neydi? AK Parti'nin iletişimden sorumlu baş kişinin Fahrettin Bey'in yapmış olduğu Boğaz'daki kaçak yapıdan dolayıydı. Oradaki geçen veya bir şekilde bu olayı bizim haberimiz oldu ve bununla ilgili bir rapor hazırladım. Bu raporu da ben sosyal medyada yayınladım. Bu sosyal medyada onların yaptığı hataları yayınladığımdan dolayı da bütün her türlü Çirkefliği diyebiliriz. Her türlü yazışmaları şahsımıza, Özgür Başkanıma, Grup Başkan Vekilime ve de İstanbul İl Başkanımıza yaptılar. Yapmaya da devam edecekler. Bu demek ki biz görevimizi yapıyoruz. Görevimizi yapmaya da devam edeceğiz. Kim nerede yanlış yapıyorsa, bunun adı kim olursa olsun, ister AK Partili, ister MHP'li, ister CHP'li fark etmez. Kendimiz de içine koyuyoruz. Aynı şekilde bu memleketin en ufak bu vatandaşın ödediği vergiye veya bu vatandaşın alması gereken hakkını, hukukunu veya daha fazla kendilerinin hak etmediği bir şekilde bir rant sağlıyorlarsa veya kendilerine şahsi bir menfaat sağlıyorlarsa biz bunun karşısındayız. Bunun adı kim olursa olsun biz görevimizi yapmaya devam edeceğiz.
Peki vekilim, bir de geçtiğimiz haftalarda Eskişehir'deki aşevi bir sıkıntı oldu merkez yönetim tarafından. Yine aynı zamanda diğer AK Partili belediyelerin ve işte altında çalışan aşevleri faaliyetini sürdürüyor. Ve yardımlarla alakalı işte bazı yerler yok işte siz ekstra devlet veya ekstra güç veya farklı zihniyetler oluyor diye yasaklandı. Bununla alakalı neler söyleyeceksiniz?
Ben burada iki konuyu açacağım. İlk önce ilk sorduğunuz soruyu cevaplayayım. Bakın, Eskişehir Büyükşehir Belediye'mizin bünyesinde bulunan ilçemizde, Odunpazarı ilçemizde ve de Antalya Büyükşehir'de bulunan Konyaaltı, Muratpaşa Belediye'mizde bulunan aşevlerimizin kapatılmasıyla, onların hesaplarının kapatılmasıyla alakalı gerçekten utanç duyuyorum. Çünkü bugün sokakta pandemi süreci, yani korona virüsü olmadan önce dahil 20 yıldır, bakın 20 yıldır, özellikle altını çiziyorum, 20 yılı geçmiş bir süredir bu iki aşevi milletimize, yoksul olan vatandaşımıza gerekli günde en az iki öğün yemeği sağlıyorlardı. Ancak maalesef bu virüs sürecini yine ben Cumhurbaşkanı olaraktan hitap etmek istemiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanlığı görevinden öte AK Parti Genel Başkanlığı görevini yapıyor. Bu sebepten dolayı da AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan maalesef bunu da siyasi ranta çevirmek adına kendi belediyelerin yapmak istedikleri bu yardımlara izin verip Cumhuriyet Halk Parti belediyelerinin bu yoksul insanlara karnını doyurmak adına gerekli desteği veren bu aşevlerimizin kapatılması gerçekten bir, o aşevlerinden yemek yiyen vatandaşımıza, o fakir fukara vatandaşımıza yapılan bir zulümdür. Bunun yanında da buradan rant sağlamak isteyen AK Parti Genel Başkanı'nın yapmış olduğu maalesef çok kötü bir davranış biçimidir. Yani yoksulun fakirin yanında olacağına daha yoksulun fakirin sırtına maalesef bir tekme vurmuştur. Buradan bu yaptığı davranıştan dolayı da kendisini kınamaktayım. İkinci bir mesele ise ekonomiden sorumlu Sayın Berat Albayrak'ın yaptığı açıklamaya. Dedi ki ilk bu pandemi sürecinde koronavirüsten dolayı etkilenecek olan vatandaşlarımıza ve de esnafımıza 200 milyar TL'lik bir destek vereceğini açıkladı.
Ben bugün sosyal medyamda paylaştım. Ama buradan sizlerin aracılığıyla bunu bir daha tekrarlamak istiyorum. Sayın Berat Albayrak 200 milyar destek vereceğini söyledi. Bakın dedik buradan 3 farzlı, 3 etaplı biner TL'lik destek verildi her aileye. Hatta her adresteki bir kişi, ayrı aynı adreste eğer aynı aileden olmasa bile ortak iki kişi yaşıyorsa bile bunlar işsiz bile sadece bir tanesine. Yani 203 milyon veya 4 milyon kişi diyebiliriz. 4 milyon kişiye biner TL'lik destek verildi. Bunu bu şekilde varsayalım. 4 milyonu 1000'le çarptığımızda 4 milyar TL yapar. 200 milyardan 4 milyar TL'ye düştüğümüzde 196 milyar TL. Peki 196 milyar TL'yi Sayın Berat Albayrak'ın açıklamasına göre bankalardan milletimize, vatandaşlarımıza yani KOBİ'lerimize, küçük esnafımıza bunlara verildi, kredi olarak verildi. İşte bu süreçten, pandemi sürecinden karlı çıkan bir tek hükümet var bu koskoca dünyada, o da Türkiye'yi yöneten şu andaki AK Parti hükümeti. Nasıl mı? Bakın 200 milyarın 196 milyarını kredi olaraktan esnafa, küçük esnafa, büyük esnafa veya işverene veya vatandaşa bir şekilde kredi verildi. Ama bunlar faizsiz verilmedi. Hepsi de %7,5 ile %9 oranında değişken bir faizle, yani %9'a varan bir faizle vatandaşa borç verildi. Bu borçlar birkaç ay sonra dönüşmeye başlayacak. Ve de ben aynen bunu tekrar sözümü tekrarlıyorum, altını çiziyorum. 196 milyarı millete sattı %9'la bu süreçten kar eden sadece dünyada eşi benzeri bulunmayan bir tek AK Parti hükümetidir. Yani pandemi sürecinde vatandaşına hibe vereceğine, bugün Belçika'da bile esnaf başına 4000 euro hibe verilirken, karşılıksız para verilirken, geri almayasıya para verilirken maalesef AK Parti hükümeti hibe verilmesi gerekirken kredi veriyor. Faiziyle %9 faizle kredi veriyor. Birkaç ay sonra bunun geri dönüşünü alacak ve de bu süreçten karla çıkan, para kazanan hükümet maalesef AK Parti hükümetidir. Buradan takdiri yüce milletimize ve de özellikle de Uşaklı vatandaşlarımıza bırakıyorum.